Hayırlı işler, kolay gelsin. Allah sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rastgele kardeş, rastgele.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Avcılık var ama bizde ipine can almakta sakıncalı. İhtiyacımız yok. Av yapıyoruz. Ferruh demişsen bu işi bıraktık.
Bayram öncesi şu anda bile hareketlilik devam ediyor yani. Hani affedersiniz, kimse nankörlük yapmasın. Herkesin şu an alım gücü yüksek. Çarşı hareketli. Benim yukarıda çarşının içinde de bir şubem var.
Dün çarşıdaydık.
Ha, evet. Ben yoktum.
Maşallah bayağı arkadaşlar da, esnaf arkadaşlar da aynı şeyi söyledi.
Şehir dışındaydım. Aha.
Şey yapalım dışarıda.
Genel sekreterimizin talimatıyla ve yardımlarıyla yaptık.
Önemli.
Hareketin lideri Devlet Bahçeli. Hareketin lideri Devlet Bahçeli. Hareketin lideri Devlet Bahçeli.
Ne acıdır ki 13 aydır toplanıp Türkiye'nin yönetimine talip olduklarını ifade eden bu zilletin içindeki İP'in genel başkanı Kılıçdaroğlu'nun ismi ifade edildikten itibaren büyük bir hışımla, hiddetle masayı terk ederek milletin huzuruna çıktı. Bu masa dedi, kumar masası, bu masa noter masası, bu masanın millet iradesini yansıtması mümkün değil dedi. Madem öyle 13 aydır bu milleti niye oyaladınız? 13 ay boyunca bu milletin aklıyla mı alay ettiniz?
Madem bu masanın millete vereceği bir şey yoktu, sizi hangi irade 13 ay boyunca bir arada tuttu? Demek ki bunların hiçbiri kendi iradeleriyle, kendi akıllarıyla hareket eden tipler değil. Evet, bunlar iradelerini başkalarına ipotek ettiler. Evet, bunlar iradelerini düne kadar masanın altında sakladıkları Türkiye düşmanlarına ihale ettiler. Cumhur İttifakı olarak artık terörü bitme noktasına getirdik. Yeni dönemde kimsenin endişesi ve kuşkusu olmasın. Allah nasip eder bu necip millet yeniden Cumhur İttifakı'na bir dönem daha yetki takdim ederse en kısa süre içerisinde terörün, PKK terör örgütünün kökünü kazınmak bizlerin namus borcu olsun. 15 Temmuz 2016 ihanet kalkışmasında meydanlarda aziz milletimizin milli iradesine, demokrasisine, istiklal ve istikbaline sahip olma hususunda ortaya koymuş olduğu o dik duruşla AK Partili arkadaşlarımızla, kardeşlerimizle, sevdası Türkiye olan, Türkiye'nin bölünmez bütünlüğü ortak paydasında bir araya gelen bütün vatan evlatlarıyla o meydanlarda bedel ödeyerek, kan dökerek bir ittifak oluşturduk. Bu ittifakın adı Cumhur İttifakı'dır. Bu ittifakın arkasında hiçbir pazarlık, hiçbir alver pazarlığı asla ve katla söz konusu olmamıştır. Onun için yeni dönemde de Adalet ve Kalkınma Partisi ile birlikte yol arkadaşlığı yapmaya, milletimizin hizmetkarlığına talip olmaya yola birlikte çıktık. İnşallah yürekten inanıyorum ki bütün siyaset mühendisliği çabalarına rağmen bu necip millet Cumhur İttifakı'na sahip çıkacak. Bir dönem daha üstelik kahir ekseriyette hiçbir tartışmaya mahal vermeyecek netlikte ilk turda Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı bir kez daha Cumhurbaşkanı seçecek. Kılıçdaroğlu'nun ismi ifade edildikten itibaren da kardeşlerimizle sevdası Türkiye olan, Türkiye'nin bölünmez bütünlüğü ortak paydasında bir araya gelen bütün vatan evlatlarıyla.
Oğlum Allah'a emanet.